Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Havuçlu kek deyince aklınıza klasik havuç, tarçın ve ceviz gelir. Bu tarifin içerisinde çok şaşıracağınız bir malzeme var. Püf noktalarını da video boyunca anlatacağım. Bu tarifi mutlaka deneyin, o kadar lezzetli ki asla bir dilimi yetmiyor. Sizi daha fazla bekletmeden tarife geçiyorum. üç adet yumurtayı geniş, derin bir çırpma kabına alalım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri ekleyelim. Mikserimizle yüksek devirde yumurtalar köpükleşip beyazlaşana kadar çırpalım. Bu şekilde yumurtaları beyazlaşana kadar çırpmak, yumurta kokusu olmaması ve kekimizin iyi kabarması için önemli. Bu şekilde yumurtalarımız köpükleşerek kabarıyor. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tarçın, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekleyip çırpalım. Ve bu noktadan sonra mikserimizi kaldırıyoruz. Yarım su bardağı Hindistan cevizi, bir buçuk su bardağı un, yaklaşık bir su bardağı kadar kırılmış ceviz ve iki adet havuç rendesini ekleyelim. Havuçları eklemeden önce suyunu mutlaka sıkın, sulu olarak kekin içerisine katmayın.
Sonrasında alttan yukarı doğru hamuru söndürmeden yavaşça spatula yardımıyla karıştıralım. Kekin hamuru diğer kek tariflerine göre daha katı kıvamlı olacak. Bu sizi korkutmasın. Piştikten sonra kekimiz yumuşacık oluyor. Bu arada bana destek olmak için tarife beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Hangi illerden beni izliyorsanız yorumlarda belirtir misiniz? Ben kelepçeli kalıpla değil de pandispanya kalıbıyla yaptım. Bu kalıptan kullanmak isteyenler için önce alt kısmına hafif kek hamurundan sürüp yüz altmış derece fırında iki dakika tutuyorum. Bu sayede kekim pişerken kenarlardan taşma gibi bir durumla karşılaşmıyorum. Sonrasında kalıbın içine tüm hamuru döküp yüz altmış derece fırında kırk beş elli dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Kelepçeli kalıp ya da borcamda da bu tarifi yapabilirsiniz.
Süre sonunda mutlaka kürdan testi yapın. Eğer kürdanınız temiz çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Fırından fırına hafif fark olabileceği için dakika üç beş fark edebilir. Bu yüzden son dakikalarda kontrollü olmakta fayda var. Kekimiz piştikten sonra sıcağıyla birlikte bu şekilde ters bekletelim. Bu sayede en ufak bir çökme dahi olmayacak. Soğuduktan sonra pişirme kağıdını ayırıp kalıptan ayırabilirsiniz. Üzerine pudra şekeri serpip dilimlere ayırdıktan sonra yanına sıcak bir çay ya da kahve ile afiyetle tüketebilirsiniz. O kadar lezzetli bir kek ki büyük küçük herkesin çok severek yiyeceği bir tarif. O yüzden bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Ayrıca kendisi ünlü bir kahve zincirinin kek tarifi. Yani kaçırılmayacak bir lezzet. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.